Peki hocam, artık izleyicilerimiz bypass'ın ne olduğunu biliyor ama bilmeyen izleyiciler için biraz bize anlatabilir misiniz?
Bypass Azeri deyimiyle şuntlama, köprüleme. Çok basit. Bir su borusu düşünün. Ortasında darlık var. Ya o boruyu çıkaracaksınız, yerine yeni boru koyacaksınız. Veya o boruyu çıkaramıyorsanız ona yandan bir boru yapacaksınız. Bu bu kadar basit. Yani burada düşünün, şu ana damar, kalbin önündeki en önemli damar. Şurada bir darlık varsa ya e, stent koyacağız, damarın içine gireceğiz, orayı genişleteceğiz, balon yaparak stent koyacağız. Eğer stent koyamıyorsak bunun önüne kan göndermemiz lazım. Dolayısıyla bacaktan aldığımız bir damarı buradan buraya köprüleme yaparak bypass yapmış oluyoruz.
Bu kadar basit bir şekilde anlattınız <laughs> hocam ama bu kadar basit bir operasyon değil.
Bu kadar basit.
<laughs> Sizin için çok basit tabii ki.
Ee, artık bypass cerrahisinde, bypass ameliyatlarında sonuçlarımız çok mükemmel. Eğer kalp krizi geçirmemişse, kalbinde harabiyet yoksa, kalp adalesi iyiyse, kapak problemi yoksa, sadece bypass'sa inanın sıfıra yakın ölüm oranıyla, sıfıra yakın riskle bu ameliyatları yapabiliyoruz.
Hocam zaten Türkiye'deki herkes, artık yurt dışındaki herkes de sizin başarılı operasyonlarınızı biliyorlar, tanık oldular.